Ili je vedro, ili oblačno, ili je tamna noć, ili je sunce, ili je mjesec, ili je bijel dan, ili je sunce, ili je
Burası Sarajevo. Dün gece saatler sabaha karşı ikiyi gösterirken başlayan Sırp topçularının ateşi gene sivilleri hedef aldı, ölüm gene uykuda yakaladı. Şehrin tek hastanesi ağır hasar gördü. Savaş yetimi çocukların yerleştirildiği yurt binası da yerle bir oldu. Onlar gerçekte sevgi yetimi çocuklardı.
niti je tamna noć.
Burası Mostar. Neretve Irmağı'nın üstünde tam dört yüz yirmi altı yıldır görkemle saltanat süren tarihi Mostar Köprüsü kulakları sağır eden bir gürültüyle yıkıldı. Mostar Köprüsü dün geceki bombardımanda hayatını kaybeden onlarca insanın başucuna tarihin en acıklı mezar taşlarından biri olup dikildi.